Evet arkadaşlar, merhaba hepinize. Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün brainrot çalma oyunu oynayacağız. Hepinize iyi seyirler. Gelin şu adamı vuralım. Lan biz düştük. Al sana lan. Sen düşürdün bizi. Neyse arkadaşlar. Brainrotları almaya gidelim. Ya buradan da bir dakika arkadaşlar. He tamam arkadaşlar, reklam girmiş de. Şimdi liralarla alalım. Alamadık bunu. Almamız lazım. 50 şeyimiz var. 50 ne ya? Arkadaşlar, burası mıydı benim? Yok, şura. Ya neresi bizim? Ha, bura. Burası bizim yerimiz. Burayı şimdi korumaya alacağız da nasıl alıyorduk ya? Düğme de yok burada. Lan hey! Git lan! Oğlum git. Git lan, çık. Çık. Galiba sen olursun, gel. No benim pizzareli. He tamam, ilk senden başlayacağız. Ne oldu ya? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biri vurdu bize. Kim vurdu lan bana? Al sana sana, al sana. Oğlum çıkın lan. Hey, burayı notumu bırakın lan benim. Lan git. Git lan. Kız. Oğlum kimseye verme be. Adam olun. Lan çıkın lan, çıkın. Oğlum çıksanıza. Arkadaşlar, bu nasıl oluyordu ya? Ha, kilitlendi. Sonunda bir şükür ya. Lan kız. Ulan kız. Ulan kız. Neyse arkadaşlar, biz kızı boş verelim. Paramızı alalım şimdi şöyle. Oo. Paramız da arttı, iyi. 545 liramız oldu. Lan oğlum git lan artık, git. Lan git. Lan hayır, kim vurdu adamı? Lan. Ya arkadaşlar ya. Oğlum bak, sinir etme lan beni. Al bakayım sana. Al bakayım. Bir daha gelme lan buraya. Yürü git. Ha tamam. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar 50 kere reklam giriyor, kusura bakmayın. Neyse. Evet arkadaşlar, paramız birikmiş, şuradan alalım. Oo, 1.6K'mız olmuş. Seni alabilir miyiz? Alamıyoruz. Dirillerle aldık. Evet. Lan lan hemen koş, mekana koş, mekana koş. Tamamdır. Evet bakalım, liralarla ne kadar veriyor? 5 dolar, güzel. Bu 1 dolar veriyor. Çok büyük bir şey sanki. Neyse arkadaşlar. Git oğlum, git lan. Bana mı taktın arasını, git. Ya arkadaşlar ya. Oğlum lan. Hayır.
Manolita Dolphinita varmış. Ya bak bu kız niye gitti ya? Ya git. Aa, balerina cappuccino var. Hemen çalacağım arkadaşlar. Biz niye çalmıyoruz ki? Bir dakika, ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar sizden gerçekten çok özür diliyorum. Hep reklam giriyor. Özür dilerim hepinizden. Tamam, Lerilerleri sattık. Seni de satalım artık. Çünkü çok da para kazancımız yok artık. Pipi kivi. Pipi kivi ne ya? Buraya nasıl çıktı ya? Ben hiç görmediydim. Hadi bakayım. Yatın açtım. Tamam tamam. Kakto Hipomoto. Seni de alalım. Alamıyoruz mu lan? Çimpanzini Bananini. Seni de alalım. Alamıyoruz. Seni alsak. Aa, Nubi'nin hislerini aldık. Ne oğlum, kimse de açmamış ki yerini ya. Mecbur çalamayacağız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Benim pislerinin paraları biriktirsin. 28 saniye kalmış. Arkadaşlar hep reklam giriyor. Ya arkadaşlar 50 kere reklam giriyor. Sizde gerçekten çok ama çok ama çok ama çok özür dilerim. Git lan sen. Git. Oğlum bunlar uçuyor uçuyor. Bu ne lan? Ha, şimdi yaptı göreyim. Ha. Ben bir de bunun üzerinde duracağım. Ay, tamamdır. Kimse giremedi galiba. Arkadaşlar bu balonu lolli alabileceğiz mi acaba? 720, 120K yuh. Alamayız. 2K. Tamam, seni alabiliriz. Şimdi 3.6K'mız kaldı arkadaşlar. Bunda da Nubini Pizzanini Common. Ya Nubini Pizzanini artık kazandırmıyor gibi arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi? Artık arkadaşlar Nubini Pizzanini satmak zorundayız. Neyse bay bay arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar. Bu satıyor muydu? Tamam, sattık arkadaşlar. Ama bakın arkadaşlar, Boyka bana bu bayağı iyi veriyor. Bir dakika hemen kapatalım şurayı. Arkadaşlar çok reklam giriyor, özür dilerim. O yüzden biraz devam edemeyeceğiz. Evet öyle. Arkadaşlar 2 dakika sonra videoyu kapatacağım yani. 7. dakikada bitecek video artık çünkü. Yani çok reklam giriyor, sıkılıyorsunuz biliyorum ama reklamları göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, o ne oldu ya? Bir dakika.
Buraya giremiyor musun? Giriyoruz. Aa, lerinler neyi alacağım? Evet. Oğlum kim bizi atıyor ya? Ay, leriner açık. Ya hayır, kapılar. Ya hayır ya, alamadık arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, son bir dakikamız kaldı. Oha, Los Traleteros Tralala. Oo, bunlar gerçekten çok büyük bir para arkadaşlar ama alamıyoruz galiba, aynen. Neyse arkadaşlar, o zaman. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hep reklam çıkıyor. Özür dilerim. Bay bay.